Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce burada iki tane kanepe vardı. Onları buradan kaldırdım. Şu an komple oda benim oldu. Ve oraya da kuşları koydum. Gördüğünüz gibi bu şekil. Burada şovlar var altta. Şu an onların da yeni yavrusu çıktı. Ve ekstradan kanaryaları buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle onları size göstereyim komple hepsini tek tek. Gloucester erkeğimiz. Onların yumurtaları birkaç tanesi boş çıktı ve diğer yavrular da öldü zaten. Ben de komple eşi bozdum. Şu an biraz dinlenmeye aldım. Bu erkek Gloucester. İleride zaten anne baba var. Şey pardon, anne yavru var. Onları size göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi erkeğimiz burada. Bu baba. Burada gördüğünüz gibi kendi kuşlarımız var hep. Bunlar balkondaydı daha önce. Onları buraya getirdim. Burada gördüğünüz gibi bir tane malina var. O da erkek. Bunların ikisini eş yapacağım İlerleyen zamanlarda. Burada gördüğünüz gibi daha önce videoları izlemişsinizdir belki. Bu da yavrumuz da büyüdü artık. Annesinin yanına koydum. Büyük bir salma tarzı. Eski papağan kafesine. Onları da buraya koydum. Ve burada da arkadaşlar bugün bir e, olayla karşılaştım. Dışarıdaydım, spora gitmiştim. Ee, anne yavruların hep kanatlarını, sırtını yemiş arkadaşlar. Bakın şöyle çıplak bırakmış. Anneyi ayırdım. Anneyi salmaya attım. Baba zaten bunlara bakar, büyütür. Şöyle bakın. Hep yavruları kemirmiş. Ben de yeni fark ettim arkadaşlar bunu. Hemen değiştirdim, hemen anneye attım. Ve baba zaten yavrulara bakıyor. Şöyle bakın yavrular ne halde. Sorun değil arkadaşlar. Bunlar zaten geri toplarlar. Tüyleri geri çıkar bunların. Allah'tan erken fark etmişiz. Gene tabii ki biraz bunu bir günde yapmış arkadaşlar. Bir günde saat ondan sonra yapmaya başlamış böyle. Çünkü sabah baktığında bu şekil değildi kuşlar. Şöyle bakın. Ve diğer tarafta arkadaşlar yavrularımız çıktı. Şovlarımızın Teksas'la beraber. Şu an gördüğünüz gibi anne baba yavrulara bakıyor.
Şu an altında kaç tane yavru var olduğunu bilmiyorum. Bakmadım. En son iki tane vardı. Bunlar da şu an yavruya bakıyorlar. Arkadaşlar burası komple artık daha çok büyüdü. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar buradaki çiftimiz bu yavru daha, tabii yavru demişim. Pardon. Ee, dişimiz yumurta oluşturmaya başladı. Sık sık yuvaya girip çıkıyor. Tabii yavaş yavaş o da yumurta oluşturmaya başlamıştır. Çünkü ilk yumurtası olacak. O yumurtladığı zaman zaten herkes görecek tekrardan. Ve buradaki albino dişimizin şu an bakmadım yumurtası çıktı mı çıkmadı mı. Şimdi onlar da sizlerle beraber onlara da bakacağız. Bu da erkeğimiz. Arkadaşlar şu an ağzımda maske olduğu için biraz kusura bakmayın. Ee, belki pek fazla anlaşılmayabilir kelimeler. Dişimizin bakalım yavru çıktı mı çıkmadı mı? Şu an beş yumurta var. Zaten bir tanesi de ya boş ya dolu veya tam oluşmamış. Buradaki çiftimize bakalım arkadaşlar. Bu çifti hatırlayacaksınız. Ve şu an anne baba yumurtaya bakmaya çalışıyor. Arkadaşlar baba da az önce yatıyordu yumurtaya. Dört tane de burada yumurtamız var. Onların da zamanları azaldı. En kısa zamanda onlara çıkmaya hazır. Dördü dolu. Ve arkadaşlar buradaki dişimiz tekrar yumurtladı. İki yavrusu vardı. Onların yavrusunu ayırdım. Onlar da zaten yeme düştü. Şimdi onları da size göstereceğim. Ve bunda da şu an iki yumurta var.
Dişi zaten yumurta yumurtlamaya hazır gene. Gene kuyruğu düşmüş. Ve arkadaşlar buradaki çiftimizin de yavruları büyüyor. Onlara şu an yavrulara besliyorlar. Şöyle bakın. Şu an onların da üç tane yavrusu var. üç yavrumuz var burada da. Anne baba bunlar da. Arkadaşlar buradaki dişiyi değiştirdim tekrar gene. İkisi kavga ediyorlardı. Ee, baktım bunlar anlaşamıyor. Tekrardan eşleri değiştirdim. Şu an eşler anlaşıyor alttakilerde bunlar. Erkek çok baskın çünkü. Şu dişini onu değiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları eşledim. Şöyle bakın. Dişimiz iri biraz. Güzel bir dişimiz tabii ki o da. Rengi de güzel. Buradaki dişimiz arkadaşlar yuvaya sık sık girmeye başladı artık. Bunların eşleştiklerini görmedim ben şu an. Zaten yuvada da bir şey yok şu an. Ve buradaki çiftimiz de arkadaşlar şu an yumurtlamadı. Bunlar da iki bir takım. Aynı renk. Genelde kuşlarımın rengi bu şekil çıkar. Ve gene diğer yavrulardan görmüş olursunuz. Ve burada arkadaşlar baktım. Dişi tekrar yumurtlayacak. Yuvada söktüm. Bu şekil yavruları besliyorlar. Gördüğünüz gibi aynı renk burada da var zaten yavru mavi. Şu an anne yavruyu besliyor. Bu gördüğünüz yeşil zaten bunların yavrusu değil. Şovların yavrusu. Bunlar yavruyu bittiği zaman bunlara salmaya atacağım.
Şöyle bakın, anne baba burada. Yavrular da yavaş yavaş böyle gene tam büyümediler ama yavaş yavaş yem alışsınlar diye ben yere böyle güveçin içine yem koydum. Onlar da yesinler dedim anneleri babalarına bakarak da. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yavruları ayırdım. Bunlar yeme düşmeye başladılar. Şu bir tanesinin zaten sahibi var. Onu sahiplendirdim. Şunu ben kendime ayıracağım. Kremona dişimizi, albino. Bunlar da yeme düştüler. Bunları beş dakika önce ayırdım arkadaşlar. Anne baba baktım yavaş yavaş vurmaya başlamışlar. Hemen dedim bunları ayırayım. Ve buradaki arkadaşlar çiftimizin de şu an yavrusu çıktı. Şöyle bakın. Bir tane yavrusu var. Diğer yumurtalar arkadaşlar. Dişi en son zamanda biraz yatmadıydı. Yumurtalar çıkmadı. Biraz dolmuş galiba yumurtalar. Onları da birazdan oradan kaldıracağım. Yumurtaları. Ve burada arkadaşlar salmamızda geçelim. Dişimiz burada. Diğer az önceki gösterdiğim dişimiz. Şöyle bakın. Dişimiz burada arkadaşlar. Bu az önce gösterdiğim yavruların tüylerini kemiren, yiyen dişimiz burada. Bu erkeğimiz biraz sanki kırılmış gibi geliyor bana. Lan.
Arkadaşlar burada görüyorsunuz zaten Teksaslar var, şovlar var. Bunların da zamanı kısıtlı. Yavrular büyüdüğü zaman direkt bunları eşe atacağım. Hangi kafes boşalırsa. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yeni videoların devamı için like atmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.
Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sultanlarımız var. Sultan da yumurtlamış. Az önce gördüm. Şöyle bakın. Ve buradaki çiftlerimizde şu an eş alma durumu yok. Tam alışamadılar birbirlerine. Ortasında bölme olduğu için yan tarafa geçmeye çalışıyor erkek. Ve arkadaşlar burada erkekler var. Salmada. Şöyle bakın. Burada dişlerimiz var. Burası komple dişi oldu şu an. Burayı bugün tam arkadaşlar temizleyemedim. Diğer kafesleri az önce temizledim. Bunları da yarın temizleyeceğim. Camlarını sileceğim. Çünkü biraz pislendi camları. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.